Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ünal. Bugün sizlere CS:GO'da şu hatanın çözümünü göstereceğim. Ben de bu hata nasıl oluştu İlk önce onu söyleyeyim, çünkü sorundan sonra çözümü de değişir yani. Benim sorun şu şekilde oldu. Oyuna zaten yeni aldım. Ayarlardan oyunun ekran çözünürlüğüne geldim. Kendi verdiği ekran çözünürlüğü 1024'e 768 gibi bir şeydi. Ben kendi monitörümün çözünürlüğüne ayarladım. 1360'a 700 falan filan yaptım. Tamam dedikten sonra oyun garip bir şekilde kapandı ve her giriş yapmaya çalıştığımda şu hatayı aldım. Ben de internette birkaç kişinin videosunu izledim ve hepsi farklı çözümler sunmuştu. Ama hiçbirinin çözümü de bende işe yaramadı. Ben de kendi çözümü kendim yapmaya çalıştım. Ve işe yaradı da. İlk önce size çözümü göstereyim hemen. Oyununuz yani Steam hangi diskte kayıtlıysa oraya giriyorsunuz. Ben de Ünal FD kayıtlı. Buradan Steam'e giriyorum. Steam'den de burada Steam Apps klasörü var. Buraya girdikten sonra burada Common diye bir yer var. Oraya tıklıyoruz. Burada indirdiğiniz oyunlar vardır. Hemen Counter Strike'e giriyoruz. Buradan da CSGO'ya özellikler diyoruz sağ tık. Ondan sonra oyununa geliyorsunuz. Burada iki tane çözüm vardır. Kimisinde oyunun sorunu gidersin çalıştı derler. Bu şekilde sorun çözülür. Önerilen ayarları deneyin dedikten sonra Windows 8 vardır. Programı sırada dediğinizde oyun açılabilir. Ama ben de o çözüm işe yaramadı. Ben şuna tıkladım. Size bu tik seçili değildir. Bende seçili değildir. Buna tıklıyoruz. Sonra tamam dedikten sonra arkadaşlar Steam'e gelip oyna dedikten sonra oyun açılır. Bazılarınızda şu hata karşınıza gelebilir. Oyun değişik bir şekilde açıldı. Oyunu kapatıp yeniden açın falan filan der. Ben de o hata olduğu için ben kapattım. Tekrardan açtım. Bir daha da o yazıyı da almadım. Şu hatayı da almadım. Böylelikle kurtulmuş oldum. İnşallah size yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Video bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Soru ve görüşlerinizi yorum olarak bildirirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.